Bu ev sadece yeni yılda ortaya çıkıyormuş. Ve ben bu eve gitmek... Sadece yılbaşında ortaya çıkıyor ve sislerin arasında belli oluyor. Geçen sene gitmiştim, bu sene yine ben bulacağım. Sizin de keşfetiniz bu evde mi doldu? Sadece yılbaşında ortaya çıkan sihirli yılbaşı evini ben de bulmaya gidiyorum.
Abi hani bu yılbaşını 5 yıldızlı ultra lüks bir dağ otelinde geçirecektik? Sudenaz sakin ol. Gideceğimiz yer parayla satın alınamaz. Orası tam bir sosyal medya efsanesi.
Ya yine maceraya atılmak için yılbaşını mı bekledik? Sudenaz'ın da dediği gibi bir kez olsun sakin bir gün geçirseydik. Hem zaten gittiğimiz yerin varlığından bile emin değiliz.
Arkadaşlar tüm keşfetim bu evle doldu. Bu ev normal bir ev değil. Efsaneye göre sadece yılbaşında ortaya çıkıyormuş.
Koordinatlar tam olarak bu tarafları gösteriyor ama bu ev nerede ya?
Ultra lüks 5 yıldızlı spalı masajlı dağ evine gitmek için hala bir şansımız var bence. Sudenaz, önemli olan birlikte olmamız değil mi? Yani biz birlikteyken zaten her yerde harika bir yılbaşı geçirebiliriz bence. Öyle değil mi? Ne demezsin.
Sanırım geldik. Hadi inelim. Of. Ne kadar soğuk ya.
Bu mu yani?
Gayet normal görünüyor.
Bu hiçliğin ortasındaki saçma sapan eve sihirli yılbaşı evi mi demişler?
Durun durun. Beni de bekleyin.
Anlaşıldı. Klasik bir TikTok abartısı. Beklentiye girmeyelim demiştim. Her neyse hadi gelin girelim. Hello! Sanırım kimse yok. Arkadaşlar bilmeden birinin evine yanlışlıkla girmiş olabilir miyiz?
Pek sanmıyorum. Burada çok butik bir işletme gibi. Burada bir not var. Hoş geldiniz. Yeni yılınızı şimdiden kutlarım. 3 kural. Şömineyi asla söndürmeyin. Burası soğuk olur.
Ay bu mu şömine? Bu minelerin köyündeki soba resmen. Sudenaz ne kadar memnuniyetsizsin. Ben mi? Burada memnun olacak ne var Berra? Haklısın. Tüm enerjimizi çektiğin için